Al yeni dönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Toca Life World'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni şehre taşındık biliyorsunuz ki. Durun sesim biraz kısılmıştı. Neyse arkadaşlar, biz yeni şehre taşındık. Videonun başı böyle olduğu için kusura bakmayın burada. Yeni şehre taşındık. Babam, annem, biz yeni okula ve yeni işlere başlayacağız. Bugün başlayacağız işte. Çok erken oldu. Şimdi ikizinin yemeğini yedireceğiz. Yani annem bir mama koyacak. Ya hayır, sakın o iğrenç mamaları vermeyin. Kızım bak geç kalıyoruz. Bakın orada da bize orada mamalar vereceklerse gitmeyiz bakın. Çocuklar. Yemek yemeniz lazım. Biz de oruçluyuz, biz de. Oruç tutamazsınız. Siz daha teknoloji tutuyorsunuz ve bugün okulunuzun ilk günü. Tutmanıza izin veremem. Bakalım. Pardon yanlış oldu değil mi? Şöyle. Süt mü meyve suyu mu? Meyve suyu. Tamam, meyve sularımızı alalım. Burada çantalarımızı sütlerimizi de koyuyoruz. Pembe bir burun büyük büyük. Dalga geçerler o çocuk kadar derler. Kızım niye dalga geçsinler? Daha tatlı ayrıca. Durun bakalım, sizin mamalarınızı da hazırlayayım. Çocuklar deyin. Bakın sizi bekliyoruz, ailecek toplandık. Bizim de okulumuz işimiz var. Tek sizin yok. Ya biliyoruz baba da biz bunu yemek istemiyoruz. İyi de hazır bu çocuklar en kolay hazırlanacak. Bu karnınızı da doyuruyor hadi. Ama ağzımızda da kötü bir tat bırakıyor. Hadi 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 tamam. Öyle olsun. Hadi bakalım gidiyoruz. Oy, hava sıcak değil arkadaş. Ay aman soğuk değil. Bu yüzden montlarımızı almayacağız. Dondu. Tamam. Neyse hızlıca geçelim videomuza.
O zaman ikizlerin okulunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burası annemler biraz geride kalmışlar. Daha önceki videoda göstermiştik zaten. Aa. Bir dakika, bir dakika. O teyzem değil mi? Galiba tamam olabilir. Niye geldi acaba? Aynen. Damlacığım niye gel? What? Teyze. Teyzeciğim. Ben sana küstüm. Bak beni hiç gezdirmiyorsun. Beni yanına hiç almıyorsun. Beni seninle kalmıyorum. Zaman geçirmiyorum. Sen gibi başkalarına çocukların şey yapıyorsun ya. Yeter. Küstüm ben sana. Bunlar ki bu benim ev arkadaşımla tanıştıramadım. Kusura bakmayın, bu benim arkadaşım Ezgi. Bu da onun kardeşi Gizem. Birlikte kalıyoruz. Bu da komşumuzun oğlu Samet, işte onu da getirdim buraya. Ne? Ben seninle kalamıyorken bir de o kalıyor mu? Küstüm, iyice küstüm ben sana. Bir daha konuşma benimle hala. Ama hala konuşuyor mu? Hala konuşuyor mu? Hala. Ama bak bunlar da arkadaş. Hala konuşma ya teyze. Yeter. Bak. O sadece ablasının yanında kalıyor. Tamam, ben de ablasıyla kalıyorum. Dolaylı oradan kalmış oluyorsunuz. Sen öyle düşünme ama işte. Neyse oğlum sen de geç bakalım. Tamam baba, görüşürüz. Teyzeciğim sinirlenmek yok. Bugün bir şey yapmak yok ona göre. Bak hiçbir ortalığa zarar vermek yok. Söz veremeyeceğim. Bak Buse'ciğim, o ablasında kalıyor gibi düşün, tamam mı? Tamam. Hı. Görüşürüz Buse'cim. Teyzeciğim. Görüşürüz teyzeciğim. Hı. İstemiyorum ben şimdi. Teyze değilsin. Aa, küserim ama. Ben küstüm sana. Ben bu kadar odaklanıyorum. Aa, lütfen ama bak bir şey yapmak yok. Söz ver. Söz tamam söz. Sonunda ettiydin. Tamam o zaman görüşürüz Gizemciğim. Sametciğim size de görüşürüz.
Teyzoşumuz da kalıyormuş ya. Biz daha kalamıyoruz. Ya ama Buse'cim biraz şeye gittin. Yani kız da şey iyi bir kıza benziyor. Yani kızın günahı yok burada. Ablasıyla kalıyormuş o kadar. Sen sus. Teyzemle de kalıyor işte. Şalakmışsın ya. Bana şalak deme. Sen o kızın tarafında mısın? Benim tarafımda mısın? Senin tarafındayım. İyi o zaman benim tarafımda gibi davran. Hadi gel. Tamam. Merhaba. Merhaba. Gel oyun oynayalım, bak içerisini göstereyim sana. Olur. Ya of. Üf, üf, üf. Ne oluyor ya? Geri gelmez beni bir kıskanıyor. Kıskanıyor. Ah! Aa, Melisa. Ay seni gördüm o kadar mutlu oldum ki kızı. Neden? Ay vallahi teyze da kalıyormuş. Düşünsene ya o Gizem cadısı. Gizem miymiş neymiş adı? Ana Gizem mi? Bizim Gizem. Evet. Ya üf, gıcığın teki o ya. Onu takma sen. Bak şurada arkadaşı da var. Elif kıvırcık saçlı, sarı saçlı. Onu da takma, o da böyle kendini böyle çok yüksekte görüyorlar. Boş ver, gel sen biz de takılalım. Tamam. Bak birbirimizi kovalamacı oynuyoruz. Kaybetten böyle döngü içerisinde. Bak bu benim kankam. Merhaba, adın ne? Eyüp. Memnun oldum Eyüp. Hadi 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 hadi. Melisa dur dur dur. Ya az itleydim ya, yazık gidemiyor herhalde tek başına. Aynen. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Öğretmenim, öğretmenim ne yapıyorsunuz siz? Ay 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 ne oldu Leyla'cığım? Baya biz bir şey yapmadık ki. Ya üf. Binmişsin o zaman korkuyorsa bu kadar. Aynen.
Leyla'yı niye korkuttunuz? Ben bir şey yapmadım. Vallahi öğretmenim biniyordu, kendi kendine gidemiyor zannettik. Biz de azıcık itleyelim yardım edelim dedik. Korkmaya başladı. Korkuyorsa binmesin. Aynen öyle. Ama bir daha izin almadan kimseye itlemiyoruz. Tamam mı? İtlemek çok kötü bir şey. Yok, bunun üzerindeydi. Tamam ama onu sormalıydınız. Haber verip de yapın. Tamam. Tamam. Melisa'cığım bak bu yeni arkadaşım Buse. Onunla da böyle şeyleri, kurallarımızı öğret. Biliyorum öğretmenim, bu benim kuzenim. Tamam o zaman iyi anlaşırsınız o zaman, hadi kaynaşın. Ya kuzenim diyorum, hadi kaynaşın diyor ya. Tamam Leyla'cığım, sen sakin ol azıcık. Hadi devam edelim. Yok canım sıkıldı benim. Sen burada kal istiyorsan, biraz dinlen, tamam mı? Biz birazcık bahçeye çıkıyoruz. Ben de geleceğim. Tamam, hava alırsın o zaman, biraz açılırsın. Neyse. Evet çocuklar, hadi bakalım bahçe zamanı sıraya. Hı. Kanka geri dönden yer tuttum. Tamam tamam. Hı. Selamun aleyküm. Merhabalar. Ben yeni geldim. Memnun olduk. Adın ne? Burak. Sizin? Gökhan. Bu da arkadaşım İsmail. Memnun oldum. Hadi bakalım çocuklar bahçeye. Ay, burada kopyam var ki hocaya söyleyeyim ya. Kopya çekiyor burada ya. Sınavdayız, sınavda gelir gelmez zaten sınavı varmış. Benim şansıma. Neyse. Bakalım kopya çıkıyorsa ben de bakayım. Hı, tamam. Bitti hocam. Tamam kızım, bitirenler çıkabilir. Oh. Biraz boğazım şeydi arkadaşlar. Lavaboya gideceğim ben.
Ya bunun ne işi var burada ya? Üf. Tık tık tık. Dolu. Ay! Bunun ne işi var burada? Ya erkek tuvaletine giren sensin bir de bana diyor. Ay yanlış yere girmişim. Ay rezil oldum. <clears throat> Merhabalar, tanışalım mı? Ben yeni geldim buraya. Merhaba. Benim adım Burcu. Benim adım ne? Benim adım mı? Benim adım Emel. Memnun oldum Emel. Geç istersen şuraya oturalım. Okulun nasıl anlat bakalım. Gezmişsindir zaten okulu. Biraz gıcık tipler var. Bir iki kişi dışında okulumuz güzel bir okul. Temiz bir okul. Evet, okul gibi okul. Evet. Bir iki dediğin galiba dışarıda sürekli futbol oynayanlar. Onlar hiç sınıfa girdiğini bile görmedim. Ne? Evet. Neyse zil çaldı, bahçeye çıkacak mısın? Çıkarım. Birlikte çıkalım. Ay ilk günüm, heyecanlıyım. Evet, bayağı dosya yaptım. Biraz yoruldum ama olsun, devam edeyim. Bunu şöyle çıkartalım. Şu gözlüğü çıkartacağız. Bunu geç. Evet, şu gözlüğü çıkartalım bakalım. Bunu niye çıkarttığımı bilmiyorum. Öylesine. Neyse dursun. Bunları incelemeye altındayım. Of of, tamam, tüm görüntüleri ayarlıyorum. Kestik, tamam. Gelebilirsiniz. Şuraya geçin. Tamam. Tamam efendim, hemen oradan. İkiniz de birer şey alın. Kadeh bardağı elinize. Başlasın. Evet, başla. Ah çok güzel. Evet, editlemek çok güzel. Neyse, işim çok güzel gidiyor ya. Ben bu işi çok sevdim. Severek yapıyorum. Hem hiç yorulmuyorum. Ay yönetmen koltuğunda gibiyim ya. Neyse burayı terk edeyim. Yönetmen gelecek birazdan.
Sinir oldum şu kıza ya. Sürekli şapırda giyiyor. <clears throat> Tamam tamam, boş ver ya. Ben sinir oldum bırak. Öğretmenim, şu kızı söyler misiniz? Sürekli şapırdatarak yiyor. Rahatsız oluyorum. Evet, kibar kibar yiyelim çocuklar. Öğretmenim, birileri beni kıskanıyor galiba. Her yaptığımı eleştiriyor da. Yani sonuçta ben teyzesiyle kalıyorum. Teyzesinden öğrendiğim birçok şey var yani. Onun öğrenemediği mesela. Ya öğretmenim, sen gel buraya. Ya öğretmenim ya. Çocuklar birbirimizle dalga geçmiyoruz, tamam mı? Dalga geçmek yok çocuklar. Neyse birazdan anneleriniz gelecek. Ben Burak'la Buse'yi alacaktım. Tabii ki de. Arkadaşlar bu arada hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Şimdi annemler de eve gelecek. Evde buluşacağız zaten. Buse de sinirli. Evde konuşacağız biz onunla. O zaman hoşça kalın, sağlıkla kalın.